Vallahi yapmıştır ha. Yapmaz diyemiyorum yani. Görüyor musun adam hesabı kesmeye başladı yavaş yavaş. Sıra bize de geliyor.
La dur hemen bir ortalığı telaşeye verme ya. Daha belli değil bir şey. O Kamuran iblisini iyi tanırım. Tadını çıkara çıkara intikamını almak ister bizden. Öyle düşünüyordur. Hem bir karşımıza çıkar o, bize görünecektir mutlaka yani. Hani ben diyorum ki işte dikkatli olun diyorum size. Kamuran bu sağ solu belli olmaz. Şerife'ye de söyle birbirinize mukayyet olun diyor.
E sen de kendine dikkat et ama. Bak sana da bir şey olmasın. Ben de senin için endişelenirim.
Ya benim için ne endişeliyorsun? Ben kendi yöntemimce o bebeği bulmaya çalışacağım işte. Hani diyorum inşallah Kamuran çıkmaz bu işin altından.
Hadi bakalım inşallah.
Ne diyecekmişsin Hatice? De bakalım.
Ben dün gece dere kenarında canıma kıymaya falan kalkmadım.
Nasıl?
Yalan söyledim.
Yalan mı söyledin?
Gece oğlunu ben aldım.
Hatice sen ne diyorsun?
Onun hayatını kurtarmak için Fatma ile yeniden birlikte olacağımızı duyunca benim kan beynime sıçramıştı. Ben de ne yaptığımı bilmeden yaptım. Yani düşündüm, dedim ki ben dedim bebeği kaçırırsam belki dedim. Affet beni yalvarırım Bayram.
Ya Hatice sen ne yaptın ya? Ne demek çocuğu kaçırdın? Nerede şimdi çocuk? Ha? Bir şey mi yaptın ona yoksa? Ha nerede çocuk? Söylesene bana.
Hiçbir şey yapmadım.
Ya öyleyse nerede bebek?
Bak şimdi beni dinle. Ben bebeği aldım. Ama sonra benim peşime düştüler.
Peşine düştüler. Kim düştü peşine?
Kamuran.
Kamuran mı?
Beyim, karnı doydu.
He.
Altını temizledim, pudraladım.
Öyle mi? Ne yaptın sen ya? He? Doydu mu karnın senin? Aferin sana. Sen şimdi anneni de özlemişsindir. Ama merak etme. Annen gelecek. Hiç merak etme. Onu göreceksin. Şu güzelliğe bak ya. Tombik tombik tombik. Al götür şunu ya.
Ne diyorsun sen Hatice? Ne Kamuran'ı ya?
O aldı. Bak ben çocuğu evden aldım. Sonra dere kenarına gittim. Ondan sonra bir anda Rıza çıktı karşıma. Yani bana saldırmaya kalktı o. Bak ben sana diyemedim ama bu Rıza var ya, bu Rıza zaten benim yıllardır peşimdeydi.
Ya ne Rıza'sı, ne saçmalıyorsun sen ya?
Ya saldırdı bana. Vallahi ondan sonra ben böyle Rıza'dan kurtulmaya çalıştım. Bir anda biz debelenirken karşımda bir baktım Kamuran.
Kamuran gelmiş, ondan sonra ben ne olduğunu anlamadım zaten. Ben bayılmışım herhalde.
Ya Hatice sen neler diyorsun böyle, neler anlatıyorsun sen?
Ya Bayram biliyorum. Böyle söyleyince hiç gerçek gibi gelmiyor ama. Vallahi böyle oldu. Kamuran ölmemiş. Ya bak ben çok kötü bir şey yapmaya kalktım. Sonra tam vazgeçtim derken bu Kamuran şerefsiziyle Rıza geldiler, bebeği benden aldılar. Bak geç olmadan gidelim bulalım oğlunu. Ya biliyorum bunları sana hep önceden söylemem lazımdı benim ama... Ne desen haklısın, ne kadar kızsan haklısın. Yemin ediyorum Bayram sana ya, vallahi doğru. Hadi gidelim ne olur bulalım oğlunu ya.
Hatice sen yine ne yapmaya çalışıyorsun?
Hiçbir şey yapmaya çalışmıyorum ben Bayram. Ne yapayım ben? Ben doğruyu söylüyorum sana.
Ya ne diyorsun sen bana, ne anlatıyorsun? Bunlar doğru olamaz Hatice.
İnanmıyorum bana. Yine bana inanmıyor. İnanmıyorum bana. Aha geldi işte. Geldi, kendisi de geldi bak. Sor ona sor. Sen şimdi olanı biteni her şeyi anlatacaksın Rıza.
Anlatayım, neyi anlatayım? Ne oluyor burada teyzeoğlu?
Yalan söyleme. Bak sen de oradaydın. Sen yaptın her şeyi, sen de gördün, anlat her şeyi.
Neredeydim? Hangi işin içindeydim? Ne oluyor ya teyzeoğlu ya?
Ya Bayram bu şerefsize sor ya. Bu şerefsize sor. Bu var ya bu Kamuran'ın adamı ha. Vallahi bak ikisi bir oldular. Bu bana saldırdı. Bu Kamuran'ın adamı. Söylesene lan.
Hatice yenge, yenge sen iyi misin? Ya Kamuran kim ya? Ben hayatımda ne Kamuran gördüm ne Kamuran'ı bilirim. Kim bu Kamuran ya?
Oğlum bak oyun bitti. Oyun bitti artık her şeyi söyleyeceğim, söyle.
Yenge, sen iyi değilsin ha.
Ya Rıza bana masum numaraları yapma burada. Bak anlat her şeyi diyorum sana.
Teyzeoğlu bir şey mi yapsam?
Ya Hatice, güzel gözlüm az kendine gelsen. Ha? Biraz sakinleşsen sen.
Bayram ben doğruyu söylüyorum bak. Siz bu şerefsizi, bu namussuzu hiç tanımıyorsunuz ya. Bunu hiç tanımamışsınız siz. Bunun var ya, bunun askerliği yakması, askerlikten kaçması, uzatması hep benim yüzümden ha. Yemin ediyorum sana bak ya. Vallahi bu benim peşime bırakmadı hiç. Ben var ya ben bir kız... Ben küçük kızdım, hata yaptım ya. Toydum, genç kızdım. Sonra anladım bunun nasıl bir manyak, nasıl bir psikopat olduğunu. Uzaklaştım ama bu benim peşimi bırakmadı. Yemin ediyorum bırakmadı ya. Bu bana aşık. Bu bana hala aşık.
Kız sen emin misin Hatice niye böyle bir şey yapsın?
Niyesi var mı Şerife? E biliyorsun istemiyordu bebeğimi. Bir de çocuk şimdi hastalanınca işte bir kardeş daha yapın dediler. Herhalde ondan aldı götürdü bebeği.
Peki onu söyledin mi sen? Ne diyor, bir şey diyor mu?
Söyledim tabii, inkar ediyor. Ben yapmadım diyor ama ben biliyorum. Bu işte parmağı olduğunu biliyorum.
Hatice yeter artık ama ha. Kes artık şunu ya, ayıp oluyor bak.
Yok yok teyze olay falan olmuyor. Herhalde yaşadığı olayın etkisini atlatamadı ya. Ya Hatice yenge ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? İnsan kardeşinin hanımına yan göze bakar mı ya? Hem teyzeoğlu dediği gerçek olsa benim öz anam Hatice'yi sana değil bana alırdı, öyle değil mi yani?
İnanmıyorsun değil mi bana? Tamam. Dün var ya, bu şerefsiz bana saldırdığında ben bunun bacağına bak nah şurasına taşla vurduydum. Açsın onu göstersin. Açsın göstersin. Eğer orada yara izi yoksa senin dediklerin haklı Bayram, tamam ben susacağım ama bak vallahi orada yara izi var. Aç lan! Aç lan bacağını!
Evet, bacağımda yara izi var.
Ha?
Ya teyzeoğlu dün bir küçük kaza geçirdi dedim. Ben de pamuk istedim pansuman için. Biliyor yani bacağımda yara izi var.
Yalan söylüyor ya, yemin ediyorum yalan söylüyor. Söyle ulan doğruyu.
Ya bak yenge kendine gel, ben korkmaya başladım ha.
Ya Hatice'm sen azıcık odaya çıksana, dinlen biraz ha.
Bayram ben doğruyu söylüyorum. Bana inanana kadar da herkese her şeyi anlatacağım.
Ya Hatice. Ya Hatice biraz yukarıda. Ya Hatice.
Ya bir hastaneye mi gitsek ya?
Tabii sen <laughs> şimdi endişelendin, korktun, haklısın. Yani dedin ki Kamuran gelir de Remziye'ye bir şey yaparsa ben bu yaştan sonra Remziye'siz ne yaparım değil mi? <laughs> O yüzden korktun.
Ya zevzek zevzek konuşma gene ya. Bu işte bile kendine bir menfaat çıkarıyorsun. Ben sizi uyarayım diye, dikkatli olun diye şey ettim.
Ya işte tamam, beni düşünmüşsün. Aslan yürekli kocam benim.
Ne kocası lan, ne kocası? O iş bitti gitti artık. Neyse ben gidiyorum hadi.
Ya nereye gidiyorum? Biraz daha kal lütfen. Vallahi Kamuran gelir de benim gözlerimi oyarsa ne yaparsın?
Aman bir iyi olur ki, vallahi bir iyi olur ki. Hatta dilini koparsa daha iyi olur. Daha bir rahat ederim.
İyi be, aa, yazık değil mi benim dilime?
Sübhanallah ya Rabbim ya Allah sen bana sabır ver ya Rabbim. La havle ve la kuvvete ya.
Ben de gideyim o zaman ya. Park burası pek tekin bir yer değil yani. Kamuran gelir beni burada öldürürse vallahi kimse bulamaz.